Mihri ve Melda, barın kapısında birbirine kilitlenmiş gözlerle duruyor. Mihri'nin elleri yumruk olmuş, Melda'nın dudaklarında alaycı bir gülümseme. "Davut'u mu bekliyorsun?" diyor Melda, sesinde iğneleyici bir ton. Mihri, dişlerini sıkarak cevap veriyor, "Senin ne planladığını biliyorum, Melda. Davut bana her şeyi anlattı." Melda'nın gülümsemesi donuyor, ama hemen toparlanıyor, "Davut mu? O seni kukla gibi oynatıyor, farkında değil misin?" İki kadın arasında hava elektrikleniyor, birbirlerine bir adım daha yaklaşıyorlar, ama tam o anda Melda'nın telefonu çalıyor. Ekranda Davut'un ismi yanıp sönüyor. Melda, Mihri'ye bakarak telefonu açmadan cebine atıyor. Davut, şehrin diğer ucunda, bir otel odasında laptop ekranına bakıyor. Melda'nın kocasına gönderdiği anonim mesajların izini sürüyor, kendi I P'sini gizlediğinden emin. Telefonunu eline alıyor, Mihri'ye yazıyor, "Melda sana yalan söylüyor. Bara gitme, o seni suçlu gösterecek." Ama mesajı göndermeden siliyor. Bunun yerine Melda'ya yazıyor, "Mihri bara geldi. Seni tehdit ediyor. Dikkatli ol." Davut, laptopu kapatıp arkasına yaslanıyor, kendi kendine mırıldanıyor, "Şimdi sahne sizin." Mihri, barın içinde bir masaya oturuyor, gözleri kapıda. Melda'nın az önce çıktığını biliyor, ama Davut'u bekliyor. Telefonuna bakıyor, Davut'tan yeni bir mesaj yok. Sinirle masaya vuruyor, garsonun şaşkın bakışları altında fısıldıyor, "Beni aptal yerine mi koyuyorsun, Davut?"
O sırada Melda, barın karşısındaki bir arabada oturuyor, Mihri'yi izliyor. Telefonunu çıkarıp Davut'a yazıyor, Mihri burada. Ne planlıyorsun? Davut'un cevabı kısa, sakin ol. Her şey kontrolümde. Melda, telefonu sinirle koltuğa fırlatıyor. Kontrol sende mi, yoksa bizde mi? Diye mırıldanıyor. Mihri, barda beklerken Davut'tan gelen eski bir mesajı tekrar okuyor, Melda seni kullanıyor. Bana güven. Ama bu kez mesajın tonu ona yapay geliyor. Telefonu elinde çevirirken, Melda'nın barın kapısında belirdiğini görüyor. Melda, doğrudan Mihri'nin masasına yürüyor, sandalyesini çekip oturuyor. Artık oyun oynamayı bırakalım, diyor Melda, sesi sert. Davut ikimizi de kullanıyor. Ama sen hala ona aşıksın, değil mi? Mihri'nin yüzü kızarıyor, ama cevap vermiyor. Melda devam ediyor, onunla konuşacağım. Yarın gece, otelinde. Gelirsen, gerçeği kendi gözlerinle görürsün. Mihri, Melda'nın gözlerindeki kararlılığı görüyor, ama içindeki şüphe büyüyor. Davut, otel odasında, bir kadeh şarap dolduruyor. Telefonunda iki mesaj yanıp sönüyor. Mihri'den, Melda seninle buluşmak istiyor. Ne yapayım? Melda'dan, yarın gece otelinde konuşalım. Mihri de olacak. Davut, mesajları okuyup gülümsüyor. Tam istediğim gibi, diye fısıldıyor. Kamera, Davut'un elindeki kadehe odaklanıyor, şarabın kırmızı yansıması yüzüne vuruyor, sonra ekran kararıyor.